Sizi istemeye geldiğimizde öyle bir düğün yapabilir miydim? Mümkün değil.
Nasıl bir anıydı o?
Biz e, sizle işte normal görüşürken e, siz bana demiştiniz ki yani ben seni babamla tanıştırmam lazım. Gittik, tanıştık. Biraz muhabbet, sohbet ettik filan. Sonra seni dışarıya gönderdi. Tamam oğlum dedi, sen kızım için doğru bir adaysın dedi. Ailene söyle, uygun bir günde gelin dedi. Gerek yok dedi uzatmaya. Öyle de dedi ki öyle bir şey şey düğün filan düşünme, ben Sultan'la evleniyorum. İşte şöyle lazım, böyle lazım. Sonra ben tabii hatırlıyorsan o gün böyle bembeyaz bir suratla çıktım. Seni eve bıraktıktan sonra tekrardan babanın ofisine gittim. Ya dedim ki efendim siz dedim bana böyle söylediniz ama yeni iş yerim iflas etti. Çok ciddi borçlarım var. Bunun için de evlenmek için benim için doğru bir zaman değil. E, ama bana derseniz ki kızımla bu saatten sonra görüşmeyeceksin, ben saygı duyarım dedi. Büyük bir saksı vardı ofiste. Elinde böyle bir bastonu aldı. Dedi ki bu kara topraktan can yaratan bir Allah var. Senin borç olarak düşündüğün, sıkıntı olarak gördüğün Allah için bir hiçtir. Sen Allah'ın emrini yerine getirmek için bir adım at, gerisini ona bırak dedi. Benim kızım senle beraber bu ömrün cefasını çekecek, sonra sefasını birlikte süreceksiniz dedi. Bir tas çorba kadar para kazanamaz mısın dedi bana. Ya ben de kazanırım dedim yani. Tamam o zaman git dedi. Rabbim e, onun emrini yerine getirdiğimiz için benim boynumu bir kere bile bükmedi.